Kılmak için kadimi baki, kadim olan, yani başlangıcı olmayan, sonu da olmayacak olan Rabbimize ve kayyum-u sermedi'nin, yine aynı şekilde diye estağfurullah, her şey onunla ayakta duran, her şey onunla var olan sonsuz Rabbimizin dergâh-ı samedaniyesine arz-ı münacat ederek, duasını arz ederek, zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip, hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek, izzet-i rububiyetine karşı zelilane rükûa gidip, sermeti, sermediyet-i uluhiyetine karşı mahviyetkârane secde ederek, hakiki bir teselli, bir rahat ruh bulup huzuru kibriyasında, huzuru kibriyasında, o büyük e, büyüklüğüne, şanına layık olan huzurunda kemerbeste-i ubudiyet olmak. Yani el, <clears throat> el ba- bağlayarak e, kulluğa tam bir hazır vaziyette kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan asır namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borç, borcu fıtrat, borcu fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Evet, ikindi vaktini tekrar toparlayacak olursak, birincisi sabah namazıyla başlayan günümüz var. O gün, o günde ikindi namazına kadar gelen Rabbimizin e, o, o, o aralıkta, o dönemdeki nimetlerine şükretmek, hamd etmek. İkincisi, ikindi bize bir şeyi hatırlatıyor. Gün bitiyor. Gün bittiği gibi ömür de bitecek. Ömür bittiği gibi dünya da bitecek. Ve ebedi bir hayat başlayacak. Ebedi bir hayat başlayacak. Dolayısıyla ikindi namazı bize bir şey hatırlatıyor, hatırlatıyor dedik. Geçmiş, Rabbimizin geçmiş nimetlerine karşı şükür, hamd ve ve yok olacak olan, en azından bu dünyadan gidecek olan insana ve kainata bedel, ebedi bir hayatı bizlere lütfetmesi, ihsan etmesi manasında biz onu tanıdığımızı, bildiğimizi, kabul ettiğimizi, ebedi hayatı kabul ettiğimizi, ölümden sonraki hayatımızı kabul ettiğimizi ve ancak bunu ve ancak bunu sonsuz olan, baki olan, el baki huvel baki, baki olan, sonsuz olan ancak Allah'tır diyoruz. Böyle bir Allah'a karşı o hayatla bizi müşerref kılması için hamd etmek, dua etmek, tazarru ve niyazda bulunmak <clears throat> ve ne diyor? Evet. Burada bir tabir daha geçti.
Evet. E, arzı, arzı münacat ederek, dua ederek, duasını arz ederek zevalsiz ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına iltica edip, bitip tükenmek bilmeyen Rabbimizin inayetlerine mazhar olmayı Rabbimizden niyaz ediyoruz. İkindi vaktiyle. İkindi vakti bize onu hatırlatıyor. Çünkü Allah korusun kabirde de aynı şekilde, ki Bediüzzaman Hazretleri başka yerde bahseder, cehennemde de aynı şekilde Allah muhafaza. Şöyle bir muamelesi daha var Cenab-ı Hak. Şöyle bir muamelesi. Hapsi münferit. Eski tabirle, şimdiki tabirle hücre hapsi. Yani Allahu Teala <clears throat> şöyle dünyevi hayattan daha iyi anlatabiliriz. <clears throat> Bir adamı sevmiyoruz diyelim ki. Yanlış bir şey de o artık o kısımları geçiyorum. Ee, adama affedersiniz küfredebilir mi bu insan? Küfredebilir. Hakaret edebilir. Hakaret edebilir. Sevmediği insanı kastediyorum ben. Ona ne, ne cezalar verebilir onu anlatmaya çalışıyorum. Gidip kavga eder, döver mi? Döver. Bunlar ona bir ceza türü müdür? Ceza türüdür. Ama bir, bir ceza türü daha var. Nedir? Onu yok saymak. Yok saymak. Hiç. Yani var mı? Yok mu? Yok mu? Hiç. Yani. Yok gibi muamele etmek. Bu yani insan psikolojisi itibariyle en az diğerleri kadar acı veriyor karşı tarafa. Acı veriyor. Yok sayıyor. Hele hele bunu yapan şahıs amir pozisyonda bir şahıssa, yani etkili bir pozisyonda olan bir şahıssa, e, karşı tarafa çok acı geliyor. Yani dövmekten beter oluyor. Dövmekten beter. Niye anlattım bunu? Ahirette Cenab-ı Hakk'ın, Rabbimizin, Allah korusun tabii, layık olanlarla bir muamele tarzı da bu. Yani hapsi münferit diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani kabre giriyor. Hani ne derler, arayan yok, soran yok, gelen yok, giden yok. Ya ne oldum ben ya? Ne oldum ben ya?
Akıbeti
Neye var? Hiçbir şey yok. Bir muhatap yok. Hani bazen olur ya, ya bir işin sıkıntıda diyelim ki şimdi, bir işin sıkıntıda. E, en azından bir muhatap bulsan, dese ki ya sizin şöyle çözülecek, geç çözülecek ama şöyle çözülecek veya şöyle olacak veya olay şuradan şuraya geldi, buradan buraya geldi, şundan dolayı oldu, bundan dolayı insan yine işi çözülmese bile rahatlar. Ama muhatap bulamadığı zaman bekle, el, el intizaru el intizaru eşeddü minen nar demiş Araplar. Beklemek, beklemek ateş gibidir demişler. Yani yanmak gibidir. Bekliyorsun, muhatap yok. Bekliyorsun, bir ses yok. Yani bu da özellikle kabirde, kabirde O, o ehil, onun ehli için artık Allah korusun tarifsiz bir acı. Tarifsiz bir acı. Tarifsiz bir acı. Ne olacağım ya? Melaikelerden gelen giden yok. Su halini soran yok. Şöyle olacaksın diyen yok. Kıyamete şu kadar kaldı diyen yok. Şöyle muamele edileceksin diyen yok. Hiçbir şey yok. Perişan oluyor insan. Yani niye bunu söyledik? Niye bunu söyledik? İşte <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın e, kabirde ve ahiret, ahirette kabirde ve ahirette bu tarzda, çünkü cümle içerisinde böyle bir şey de geçti. E, bu, bu tarzda muamelesinden de muhafaza olunmak manasında e, ve her türlü azabından, her türlü acı, ızdırap muamelelerinden muhafaza manasında Rabbimize bir nevi ölümü hatırlatan, bir nevi kıyameti hatırlatan asır namazında, asır namazını kılmakla mana itibariyle de olsa dua etmiş oluyoruz. Evet. Akşam namazından da biraz okuyalım. Ondan sonra ara vereceğim. Mağrib, mağrip vaktindeki akşam vakti. O zaman hem kışın başlamasından, yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının veda-ı hazinanesi içinde grup etmesinin zamanını andırır. Daha önce okumuştuk hatırlarsanız. Akşam namazı ne, neyi hatırlatıyor? Kışı. Kışın başlamasını hatırlatıyor. Ee, ve bununla beraber yazın ve güz aleminin nazik, güzel, hoş varlıklarının, mahlukatının da veda ettiği, hazin bir şekilde veda edip gitmesini hatırlatıyor. Hem <clears throat> insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. İnsan ömründe ise mevsimlerden kışı, insan ömründen ise insanın ölümünü hatırlatıyor mağrip vakti. Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır. Kainat tarihinde ise, evren tarihinde ise akşam neyi hatırlatıyor? Kıyameti hatırlatıyor. Kıyameti hatırlatıyor. Ve zevalde gurub eden, mahbublara perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir zamandır. Akşamın, akşamın en e, etkili dersi nedir? A- akşam vaktinin en etkili dersi nedir? Dünyevi, dü- dünyadaki dünyevi sevgililere dünyevi şekilde bağlanma.
Bağlanırsan acı çekersin. Elbette ki dünyada dünyevi şeylerle sevilebilir, sevilebilir ama dünyevi bir şekilde sevilmemeli. Yine, yine Rabbimizden dolayı sevilmeli, sevilmeli. Seversen acıyı sen çekersin. Maksadının aksiyle tokat yersin. Çünkü dünyevilik hiçbir zaman insanı mutlu etmez. Dünyevilik hiçbir zaman insanı mutlu etmez. Muhakkak sonunda acı vardır. Bütün edebiyata bakın. Bütün aşıklarda hep şey vardır, feryat vardır. Hep feryat vardır. Oh elhamdülillah çok şükür ben kavuştum yoktur. Hep feryat, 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 feryat. Çünkü ölçü, ölçü kaçıyor. Ölçü kaçıyor. İlahi aşk olsa, ilahi sevgi olmuş olsa bu acı vermez. Veremez çünkü niye? Yani şöyle güzel bir örnek verir e, zihinlerde fiziki olaraktan. Hani insan zihni somutlaştırabildiği kadar daha iyi anlıyor. Güneş ırmağa vurdu. Güneş doğdu, ırmağa vurdu. Ee, ırmak üzerinde bir nokta parlıyor. O güneşin vurmasıyla parlıyor. Şimdi o parlayan yerdeki suya, suyun kabacı, kabarcıklarına aşık olursan, o kabarcık bir müddet sonra o parıltıdan kurtulacak, çekilecek, gidecek ve sen hüzünleneceksin. Ve sen hüzünleneceksin. O suyun yüzündeki kabarcıktaki ışığa değil, o ışığın sahibi olan güneşe ve güneşten gelen ışığa aşık olursan, o, sana, o seni hüzünlendirmez. Çünkü o batmıyor. En azından akşama kadar batmıyor. Yani teşbihte hata olmaz. Dünyada bir güzel var, bir güzellik var. Bu güzelin kaynağı nedir? Cenab-ı Hakk'ın cemalidir. O güzelin güzelliğine tabi olursan, o güzelin dünyevi güzelliğini seversen, bakiden hariç onu seversen o sana acı verir. Karşılık bulamazsın. Kısa süreli karşılık bulsan da devamlı karşılık bulamazsın. İlla ki yaralar. İlla, illa ki gönlünü yaralar. Ama Cenab-ı Hakk'ın cemalinden ötürü o güzellik sevilirse o acı vermez, o ızdırap vermez. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın cemali zatı baki olduğu gibi, sonsuz olduğu gibi cemali de bakidir. Onun için bu aşkı mecazi ve aşkı hakiki diye tasavvufta veya edebiyatta ikiye ayrılmıştır. Me- mecazi aşklar insanı üzer. Ve mecazi aşıklar üzülmeye mahkumdurlar. Ezelde mahkum edilmişlerdirler. İstemiyor Allah-u Teala. İstemiyor. Ha o güzelliğini, güzelin güzelliğini göreceksin. O güzelin güzelliğini Cenab-ı Hakk'ın cemalinden dolayı seveceksin. Seversen o marifetullah olmuş olur. O ibadet olmuş olur.
Hem de hem de sen acı çekmezsin. Böyle olmazsa ibadet de olmaz, marifetullah da olmaz. Aynı zamanda dünyevi de acı çekersin. Dolayısıyla akşam vakti bize bunu hatırlatıyor. Ey insan! Dünyaya dünyevi olarak bağlanma. Dünyayı dünyevi olarak sevme. Seversen acı çekersin. Dünyada acı çekmeye mahkumsun. Mecbursun ya, çekeceksin. Bu acıyı çekeceksin. Çektiriyor Allah-u Teala. Maksadımızın aksiyle, maksadımızın aksiyle tokatlıyor bizi. Ben neydim? Onu sevmeyi, sevmeyi sevdim. Ve beraber olmak istedim. Ö, ö, sonsuza kadar beraber olmak istedim. Et, yaptırmıyor Allah-u Teala. Çünkü rızasından hariç, rızasına uygun olmayan bir sevgi olmuş oldu. İşte akşam, <coughs> akşam bize bunu hatırlatıyor. Sadece bir insan güzelliği değil, makamı seversin. E, malı mülkü seversin. Gençliği seversin. Yani sevilecek bir ton şey var. Bunların hepsi için geçerli bu. Gençliğini seviyorsan Allah'ın bize bir nimeti ve emaneti cihetiyle sev. O gençlik sonsuzdur. Geçici olaraktan bir, bir müddet alacak. Eyvallah. Ama verecek. Verecek. Hem daha mükemmelini verecek. Makam. Makam. Allah'ın kulluğunun, Allahu Teala'nın bizi kulluğuna kabul etmesinden daha büyük bir makam yok. Ben seni ey kulum kul olaraktan kabul etmesin ettim demesinden e, fedhul Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam dersteyim. Akmedrese'deyim şu anda.
Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti.
Geleceğim ben.
Bakın ne kadar önemli ki Cenab-ı Hak bu kelamını Kur'an-ı Kerim'e koymuş.
Tamam, geleceğim. Namazdan sonra gelsem olur mu?
Kullarımın arasına gir ve cennete gir. Kul olaraktan kabul etmesinden daha büyük bir şeref makam yok. Dolayısıyla senin makam sevgin varsa tamam sev ama ama Allah'ın kulluğu bu ölümsüz. Bu ölümsüz. Bu bitmeyecek. Bu acı vermeyecek. Bu hüzün vermeyecek. Çünkü bir müddet sonra elinden çıkmayacak senin. Sonsuza kadar devam edip gidecek. Nedir? Allah'ın kulluğuna kabul etmesi. İşte tekrar söylüyorum. Mağrip vakti, akşam vakti bize bunu hatırlatıyor. Ee, şu cümlesini de hatırlatayım. Devam edeceğim. Ee, dünyayı, dünyayı kesben değil, kalben terk etmek lazımdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani kesb olaraktan dünya terk edilmez. Kalkacaksın, işe gideceksin, çoluk çocuğunun işte rızık peşinde koşacaksın. Cenab-ı Hak lütfedecek. Doğada bahçede çalışacaksın falan falan falan. Kesben dünya terk edilmez. Bu tembelliktir. Bunlar tembelliktir. Bunlar tevekkül değildir. Atalettir. Rabbimiz böyle bir şey istemiyor. Ama kalben terk edilecek. Dünya dünyevi olarak kalben bağlanılmaya layık değil. Nefsani olarak bağlanmaya layık değil. Ancak ve ancak Allah'ın eseri, lütfu, ikramı, ihsanı, rızası cihetiyle bağlanılabilir. O zaman acı vermez. Verse de işte öyle bir acı olur.
Evet, hem insanın vefatıyla, vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane içinde, elim bir ayrılık içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi ve bu dar imtihan olan e, dar ve bu dar imtihan lambasının söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır. Ve zevalde gurub eden mahbublara perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir zamandır. İşte bu cümleyi biraz uzunca anlattık. Hem de böyle zeval içerisinde, yani kaybolma içerisinde kaybolup giden, kay, e, kayıp kayıp dünyası içerisinde kaybolan e, giden sevgililere, se, sevim, e, sevdiğimiz şeylere çok aşırı bağlananlara da bağlananları da akşam vakti ikaz ediyor. Dikkat et. Dikkat et, nefsani olmasın. Dikkat et, dünyevi olmasın. Sev ama dünyevi olmasın. Onları da şiddetli ikaz eder bir zamandır. İşte akşam namazı için böyle bir vakitte fıtraten, evet bu burada bırakalım çünkü bu öbür şey bayağı uzun gidecek. Onu, onu bir yerlerden kessek yarım olacak. Evet, tekrar akşam namazını toparlayacak olursak, akşam namazı kışı, e, güzün bitmesini ve e, bütün canlıların veya işte hayvanatın, nebatatın artık hazin bir şekilde yok olmasını, yani en azından gözden kaybolmasını, insanın vefatını, dünyanın da dünyanın da kıyamet vaktini, kıyamet vaktindeki sekeratını, sekerat hatırlatır ve e, dünya yüzündeki alemi şehadetteki, şehadet alemindeki varlıkların e, başka alemlere gönderilmesini hatırlatır ve ve e, dünyevi sevgililere, dünyevi sevenlere de e, şiddetle bağlı olanlara da bağlı olanları da şiddetle ikaz eder bir zaman. Evet. Bu zamanda ibadet etmenin ne anlama geldiğinde haftaya inşallah okuyup devam edeceğiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Cümlemizden.
Şimdi sabah kalktığımız zaman güneş parlak, hava da açıksa şöyle bir geriniyoruz. Oh be ne güzel gün başlıyor.
Elhamdülillah.
Bazen bulutlu olabiliyor da fakat akşam hüzün çöküyor gayri ihtiyarı.
E, bir zahmet.
Bunu herkes ruhunda fark etse de fark etmese de hüzün çöküyor.
Öyle öyle tabii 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 tabii.
Hele grup böyle o